Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte aldığım yeni iki şeyden bahsedeceğim. Bu arada sizin de çok fazla öneriyorum. Yani alabilirsiniz. İlk başta hikaye kitabıyla başlayalım. Hikaye kitabımızın adı Denize Yayan Yıldızlar. Hemen özetini okuyorum. Suya inen yıldızları, bir saniye şöyle. Suya inen yıldızlara istiridyeler kucak açmış, her biri derin bir uykuya dalmış. Sığında kucakça. Birer inciyi şöyle okuyayım. Birer inciyi dönüştükleri sonsuz uykularında dalgaların sesi eşlik etmiş yıldızlara. Bu yağmurun adı balıkçılar koymuş. Lulubar yani inci yağmurun demişler denize yağan yıldızlara. Binlerce mülteci çocuktan biri olan Mela ya da yangından kaçan bir yıldızdır. Bir gece yarısı annesi ve kardeşi Ahsen ile Halep'ten yola çıktığında onların neleri beklediğinden habersizdir. Daha yolculuğun başındayken kötülük peşlerinde bırakmaz. Kendileri de yangından kaçan birer yıldız olan Yusra ve Sarah yetişir imdatlarına. Yol boyunca Mela ve annesi destek olan kızlar Almanya'ya gitmeye kararlıdır. Bin bir zorlukla Ege sahillerinde buluşan kahramanlarımız korkunç bir manzara ile karşılaşırlar. Yuttuğu insanları kusan bir deniz uzanmaktadır önlerinde. O sahilde ninesi Lubabar'ın anlattığı masalı hatırlar. Mela ve korkar denizden. Bir de çakallar vardır. Dört bir yanda mültecilerin ölümüne gönderen çakallar. Ama arkadaşı Yusra ve ablası Sarah o deniz aşmaya kararlıdır. Kahramanlarımızın hüzünlü hikayesi okurken bizi gülümsetmeyi de başaran Denize Yağan Yıldızlar Umuduna Yolculuğun romanıdır.
Kabloyu çıkarabilir misin sen zahmet?
Gayet güzel. Böyle olduğuna bakmayın. Çok güzel bir kitap. Şöyle içindeki hemen göstereyim. Böyle. Şöyle kelebek, görsel, kediler, çay mı? <laughs> İnsan, kitap gibi şeyler var. Bence gayet güzel bir kitap. Sizin de okumanızı çok öneriyorum. Gerçekten güzel bir kitap. Ve şimdi size Tokum Ama Yerim kitabını, yani görsel öyle, içi öyle değil. İçi çok güzel bir kitap gerçekten. Bir saniye. Evet, şimdi gösteriyorum. Tokum Ama Yerim. <laughs> Biraz komik bir kitap. Yani bu şeyi başı. İçi çok güzel stickerlar var. Böyle. Tatlış, iyi ki varsın, masal, anlatma, boz, toplan, konuşma, wow. Öyle şeyler var. Bu kitabın yani şeyi kısaca şöyle anlatayım. Bu kitap mesela bir göreviniz olur. Mesela bakın. İlk hedefim bizden. Her gün 5 dakika kitap oku gibi şeyler var. Kendiniz şey yapabilirsiniz. Yapılacaklar, notlar, hedefler, haftalık plan gibi şeyler var. Çoğunlukla boyama da var içinde. Şöyle biraz daha yukarı kaldırabilirsem. Böyle işte güzel şeyler var. Yine aynı şeyler. Ama çok güzel şeyler var içinde. Mesela şurayı gösterebilirim. Bakın. Boyalar var. Sonra burada haftalık plan, bütçe planı var. Bir saniye, bütçe, spor ve şey göstereyim ben size ilk başta. Unutma, sadece sen başarabilirsin gibi güzel sözler var. Mesela spor programı, bütçe planı gibi şeyler. Haftalık plan yine, boyamalar. Mesela burada da yazıyor. Hep denedin, hep yenildin. Olsun, yine dene, yine yenil, daha iyi yenil gibi şeyler, sözler yazıyor. Unutma, iyi şeyler zaman alır, sabırlı ol gibi sözler var. Böyle en sonlarda gösteriyor işte böyle seyahat planlayıcı. Bu kadar arkadaşlar. İkisini de öneririm. Bay bay.